İddia on. İlk Müslüman kimdir çelişkisi. Sizce ilk Müslüman kimdir? En'am suresi yüz altmış üç şöyle mealen. Onun hiçbir ortağı yoktur. Böyle emrolundum ve ben Müslümanların ilkiyim. Ve ene evvelül müslimin. Bu ayeti kim söylüyor? Hazreti Muhammed Aleyhisselam. Ne diyor? Ben Müslümanların ilkiyim. Şimdi biz bu ayeti Nur-u Muhammed tezine götürürsek <laughs> oradan Hazreti Adem'in önüne götürürsün. Ama böyle bir şey yok zaten. Böyle bir şey anlatılmıyor ayette. Araf yüz kırk üçü okuyorum. Hazreti Musa Allah Resulü'nden önce yaşamış değil mi? Bakın Araf yüz kırk üç Hazreti Musa ile ilgili. Musa bayılarak yere düştü. Ne zaman yere düştü? Hani Tur Dağı'na çıktı, Allah'ı görmek istedi. Sonra ayıldığı zaman sen subhansın, seni tenzih ederim, sana tevbe ederim. Ben müminlerin ilkiyim dedi. Ne oldu? Ve ene evvelül müminin. Her iki ayeti de hükümsüz kılan ayet şudur diyor iddia sahibi. Ali İmran altmış yedi. İbrahim ne Yahudi ne Hristiyandı. Fakat o Allah'ı bir tanıyan dosdoğru bir Müslümandı. Hazreti İbrahim de Müslümanmış. Ne oldu? Kronoloji alt üst oldu. Müşriklerden de değil diyor ayet. Hazreti İbrahim Muhammed'den ve Hazreti Muhammed'den ve Hazreti Musa'dan önce yaşadığı için Müslüman olarak zaten burada zikredildi. Adem, İdris, Nuh'tan hiç bahsetmiyorum diyor iddia sahibi. Yani bu bunlar zaten sıralamaya bile alınmamış diyor Kur'an-ı Kerim'de. İşte bu bir çelişkidir diye izah etmeye çalışmış. Bu da aydınlatıcı nokta blogcu nokta com Kur'an'daki tutarsızlıklar ve çelişkiler diye. İzahımız çok basit aslında. Çok basit bir dil kuralı. En'am suresi yüz altmış dörtte yüz altmış üçü doğru mealini verip bu arkadaşları aydınlatmak lazım değil mi arkadaşlar? Olmaz böyle. Müslümanların ilki kullanımı Araf suresi yüz kırk üçte müminlerin ilki şeklinde değişik bir formda kullanıyor. Bu harika bir incelik var burada. Ha. Bu inceliği görsen bile bunun Allah kelamı olduğuna iman edersin yani. Bu çok önemli bir fark ve inceliktir. Zira ilk ayette İslam'ı yaşayan bir topluluk ve onlara önderlik söz konusu iken ikinci ayette bireysel bir tecrübeye dayalı bir detay verilmektedir. Mümin ve Müslim arasındaki farkı söylüyoruz. Evvel kelimesine verilen ilk manası iddia sahibinin zihninde sadece neye tekabül ediyor? Zamansal bir ilklik değil mi? Kronoloji olarak düşünülüyor. Fakat bu böyle mi sizce? Mesela bir örnek verelim. Bir sınava giren çocuklar. İlk üçe girdin denildiği zaman sınavdan en önce çıkan üç kişi mi anlaşılır? Yoksa sınavda en çok not alan kişi mi anlaşılır? Toplumun ileri gelenleri dediğin zaman toplumda en yaşlı insan mı anlaşılır? Yoksa o toplumda söz sahibi olan yöneticiler mi anlaşılır? Yani evvel kelimesi her geldiği yerde kronolojik olarak bir önceliği ifade etmez ki.
Çok basit yani. Zaten Kur'an Müslümanların insanlıkla yaşıt bir kavram olduğunu şöyle bize ifade ediyor. Müslümanlığın insanlıkla yaşıt olduğunu. Hac suresi yetmiş sekiz. O sizi daha önce de Müslümanlar olarak isimlendirdi. Allah Resulü diyor ki Kur'an-ı Kerim'de, o sizi daha daha önce de Müslümanlar olarak isimlendirdi. Yani bu manada Hazreti Adem'den başlayan insanlıkla yaşıt bir ilahi projedir İslam. Her Resul Müslümandır. Sonra onun müntesipleri onları Yahudi, Hristiyan diye adlandırır, müşrik diye adlandırır. Aslında öyle değil. İddia edilen ayetleri bu geniş bakış açısıyla tekrar ele alıyoruz. En'am suresi yüz altmış üçüncü ayeti e, kullanım ile örnek bir Müslüman ve hayatını Allah'a adayanların öncüsüyüm manasında evvel kullanılırken ikinci kullanım bağlamı da şöyle. Bakın Allah Resulü diyor ki ben Müslümanların ilkiyim. Ne demek? Ben bu toplumda müminlere örnek olan liderim. Öncü, öncüleriyim. Onların ilki manası budur. Öncüsüyüm, lideriyim. O ayetin bağlamından geliyor bu çünkü. Yani bu Allah'ın emirlerini ilk yapmakla mükellef olanım. Tamam mı? Yaşadığı çağ için. Şimdi Hazreti Musa ile ilgili olaya gelelim. Hazreti Musa döneminde insanlar yıllarca Firavun'un zulmü altında ezilmiş. Nedir? Köle mantığı insanlar. Bu insanlarda soyut düşünme yeteneği çok az. Bu nedenle Hazreti Musa'dan Allah'ı kendilerine göstermesini istiyor. Nerede? Bakara suresi elli beşte. Ne diyordu? Ya Musa, biz Allah'ı açıkça görmedikçe asla sana inanmayız. Hazreti Musa bu taleplerle Allah'ın huzuruna çıkar. Dağın parçalanmasıyla Hazreti Musa baygın düşer ve Allah'ın görülemeyeceğini anlayanların ilkiyim. Bakın, görülemeyeceğinin bu baş gözüyle görülemeyeceğini anlayanların ilkiyim. Buna iman edenlerin öncüsüyüm. Müminin geçti değil mi? Mümin ve evvel kelimeler bu şekilde kullanılmıştır. Buradaki müminlik ilk Müslüman teslim olan manasına değil, kavminde bunun olmayacağını ilk anlayan demektir. Rabbim gönderdiğin kitabın hak olduğuna ikna olduğumuz için biz sana iman ediyoruz. Gönderdiğin hitaba, hitapta bir çelişki arayıp bulamadığımız için biz sana iman ediyoruz. Yarattığın akıl, tabiat ve gönderdiğin mesaj arasında uyuma şahit olduğumuz için biz sana iman ediyoruz. Annemiz babamız Müslüman olduğu için değil, bu dini sorgulayarak seçtiğimiz için biz sana iman ediyoruz. Zira atalarımızın din algısını çoğunlukla eleştiriyoruz. Geleneksel dini bir kültür olarak okuyoruz. Bunları senin emirlerin ile asla bir tutmuyoruz. Eminiz ki Budist veya Hristiyan bir ailede doğsaydık babamızın, atamızın dinini sorgulayacaktık. Aynı bugün yaptığımız gibi. Ve diğer düşüncelerin argümanlarını kıyaslayacaktık. Yine senin razı olduğun yaşam tarzına marufu, insanın ortak doğrusunu seçeceğimizi düşünüyorum. Rabbim çabalarımızı, sahi gayretimizi günahlarımıza kefaret kılsın. Ona olan imanımızı dergah hizmetinde kabul buyursun ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.